Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat ORS. Bugün Teknofer güvencesinde satılmakta olan General H T üç yüz model oda termostatlarını inceleyeceğiz. Ayrıca adım adım ayarlayarak herkesin en büyük sorun yaşadığı haftalık programını birlikte yapacağız. Görüldüğü gibi dijital ekran sahibi oda termostatı oldukça şık bir yapıya sahip. Haftalık program yapabilme özelliği en önemli artılarından biri. Bilhassa programlama özelliği doğru kullanıldığında yakıt tasarrufu yönünden size çok büyük avantajlar getirecektir. Oda termostatları ve avantajları ile ilgili videomuza şu üstte bulunan i harfine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu videoda daha çok oda termostatının kullanımını anlatacağımızdan diğer konularla ilgili videolarımıza aşağıda bulunan açıklama bölümündeki linklerden ve videonun sonunda geçiş videolarından ulaşabilirsiniz. H T üç yüz model oda termostatları sıfır nokta üç derece hassasiyete sahip oda termostatlarıdır. Bu ne demek? Yani termostat kombinizi istemiş olduğunuz oda sıcaklığının sıfır nokta üç derece üzerinde kapatacak ve sıfır nokta üç derece altında tekrar çalıştıracaktır. Oda termostatımız iki adet kalem pille çalışmaktadır. Burada kaliteli bir pil kullanmanızı tavsiye ederim. Aksi halde piller erken bitebilir ve piyasadaki pilsiz çalışan oda termostatlarıyla aynı sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz bazı termostatlar pilsiz ve kendi enerjisini kombine almakta. Bu da bilhassa elektrik kesintilerinde problem oluşturmakta. Çünkü elektrik kesilip geldiğinde cihaz fabrika ayarlarına dönüyor ve sizin her defasında programı tekrar tekrar girmeniz gerekiyor. Bu işlem pilli cihazlarda sadece pil değişimlerinde olmaktadır. O yüzden kaliteli bir pil kullanırsanız uzun süre program tekrarlamak zorunda kalmazsınız. Oda termostatlarımızı kurmaya geçmeden önce şunu belirtmek isterim. Cihazın dokunmatiği çok hassas. Dolayısıyla çok do- yavaş dokunuşlarla ayarlamamız gerekmekte. Şimdi oda termostatının üzerindeki tuşları tanıyalım. Şu alt köşede görmüş olduğunuz tuş oda termostatının açma kapama tuşudur. Sadece dokunmamız yeterli. Buradan oda termostatımızı açıp kapatabiliriz. Üst ve alt ok tuşlarıyla oda sıcaklığını zaman ve gün geçişlerini yapabiliriz. Kur tuşu ile oda termostatlarına hangi saat ve günde olduğumuzu ve istemiş olduğumuz konfor ve ekonomi sıcaklığımızı belirleyebiliriz. Sağ altta bulunan mod tuşu ile oda termostatını hangi modda çalıştıracağımızı belirleyebiliriz. Üst sağ tarafta bulunan program tuşu ile haftanın yedi gününü hangi saatte odanın kaç derece olması gerektiğini cihaza bildirebiliriz. Bu programı bir kere girdiğimiz zaman aynı döngü pil bitip fabrika ayarlarına geri dönene kadar sürecektir. Pil bittiği zaman tekrar program girmemiz gerekecektir. Genelde kaliteli piller kullandığınız zaman üç dört yıl kadar sürebilmekte bu süre. Şimdi cihazımızı kurmaya geçebiliriz. Başlamadan önce en sık karşılaştığımız problemlerden biriyle başlayalım. Bazen farkında olmadan cihazın kalibrasyonunu bozabiliyoruz ve cihaz yanlış ölçüm yapabiliyor. Örneğin yanlış tuşa bastınız, kalibrasyon ayarını Artı beş derece yaptınız. Bu ne demektir? Cihaz oda sıcaklığını beş derece fazla gösterecektir. Mesela siz oda termostatından oda sıcaklığını yirmi derece istediniz ama cihaz beş derece fazla ölçtüğünden oda sıcaklığını yirmi derece görürsünüz. Ama oda sıcaklığı aslında on beş derecedir ve üşürsünüz. Çözüm nedir? Çok basit. Kapatma tuşuna uzun süre basılı tutun. Burada çıkan rakamın sıfır olması gerekiyor. Eğer sıfır değilse artı ve eksi tuşlarını kullanarak sıfır yapın. Hiçbir tuşa basmadığınız zaman cihaz yapmış olduğunuz ayarı hafızaya alacaktır. Eğer cihazınızın yanlış ölçtüğünü düşünüyorsanız arada sırada bunu kontrol edin. Sıfır değilse sıfıra getirin. Şimdi gelelim cihaza, günü, saati ve istediğimiz sıcaklıkları tanıtmaya. Önce tuş kilidini açalım. Tuş kilidini açmak için alttaki karelerden oluşan şu düğmeye uzun süreli basalım. Kilit ibaresinin gittiğini göreceksiniz. Daha sonradan saat ayarına girmek için yine üç saniye basılı tutalım. Alt sağ köşede saat ibaresinin yanıp söndüğünü gördükten sonra yine artı eksi tuşlarıyla saati cihaza bildirelim. Bir kez daha kur tuşuna bastığımızda bu sefer dakika yanıp sönmeye başlayacaktır. Aynı işlemi dakika içinde yapalım. Yine kur tuşuna basalım. Bu sefer gün yanıp sönmeye başladığında yine artı eksi tuşlarıyla içerisinde bulunduğumuz günü cihaza tanıtalım. on beş yirmi beş istediğimiz dereceye geldiği zaman off tuşuna bastığımız zaman duracaktır. Yine kur tuşuna basalım. Bu sefer gün yanıp sönmeye başladığında yine artı eksi tuşları içinde bulunduğumuz günü cihaza tanıtalım. Bir kez daha kur tuşuna bastığımızda konfor sıcaklığı yanıp sönmeye başlayacaktır. Burada en çok kullandığımız saatlerde odanın kaç derece olmasını istediğimizi girelim. Ben burada yirmi iki derece gireceğim. Siz arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir kez daha kur tuşuna basalım. Bu sefer ekonomi modu yanıp sönecektir. Bu da çok ihtiyaç duymadığımız zaman diliminde yakıt tasarrufu için odayı daha düşük sıcaklıkta tutmak için gireceğimiz değeri gösterir. Ben burada on dokuz dereceye gireceğim. Bir kez daha basalım kur tuşuna. Bu da tatil modu. Örneğin uzun süreli bir yere gideceksiniz. Bu tuşa bastığınızda oda sıcaklığı girdiğiniz derecenin altına düştüğünde kombiyi devreye sokacaktır. Mesela evi donmaya karşı koruyacaktır. Bu yazı, bu tuşu yazın da kullanabilirsiniz. Yazın tatil moduna aldığınızda oda sıcaklığı beş derecenin altına düşmeyeceğinden kombinizi açmayacaktır. Bu arada fabrika ayarı beş derece olduğu için beş derecede bırakıyorum. İsterseniz bu sıcaklığı da artı eksi tuşlarıyla değiştirmeniz mümkün. Bu arada söylemeyi unutmayın. Ayarlama işlemi bittikten sonra tekrar kur tuşuna bastığınızda cihaz kap yapmış olduğunuz değişiklikleri hafızasına alır. Gelelim program tuşuna. Uzun süreli basılı tuttuğumuzda haftanın yedi gününü yirmi dört saat üzerinden programlayabiliriz. Birinci saat dilimini programlayalım. Programa bir kez bastık. Saat yanıp sönmeye başladı. Programa bir kez daha bastık. Dakika yanıp sönmeye başladı. Yine artı eksi tuşlarıyla hangi saatte kaç derece istediğimizi girebiliriz. Bir kez daha program tuşuna bastığımızda iki yanıp sönmeye başlayacaktır. O da ikinci saat dilimini göstermektedir.
Orada da aynı işlemleri saat kaçta kaç derece istediğimizi, orada da aynı işlemleri saat kaçta kaç derece istediğimizi girebiliriz. Bu işlemi tüm günler için istediğiniz saat diliminde gündüz modu, istediğiniz zaman diliminde gece modu olarak ayarlayabilirsiniz. Aşağıda bulunan birden yirmi dörde kadar olan sayılar saat dilimini göstermektedir. Ayarladığımız zaman gözüken saat dilimlerinde gündüz modunda, gözükmeyenlerde ise gece modunda çalışacaktır. Yanıp sönen ise o anki saat dilimini göstermektedir. En son pazar gününü de bitirdiğinizde haftalık program tuşuna üç saniye basılı tutarak hafızaya kaydedelim. Şimdi yapmış olduğumuz örnek programla hangi saatte evin kaç derece olacağını kontrol edelim. Programlamayı da bitirdiğimiz zaman artık sadece mod tuşuyla tüm yakıt sarfiyatımızı kendimiz belirleyebiliriz. Unutmayın, her bir derecede yüzde sekiz fazla yakacaksınız. Sıcaklık değerini ona göre düşünün. Yalıtımsız bir evde tişört ile dolaşacağım derseniz faturalar geldiğinde de terlemeyi göze almanız gerekiyor. Mod tuşuna bir kez daha bastınız, yukarıda güneş işareti çıktı. Bu ne demek? Hani hatırlayalım, ilk başta kur tuşuyla konfor modunu yirmi iki derece ayarlamıştık ya. Yani o da gece gündüz devamlı yirmi iki derecede kalacaktır. Gece oldu, yatacaksınız, mod tuşuna bir kez daha bastınız. Ekonomi moduna geçti. Yani ay resmi çıktı. Bu ne demek? Yine en başta belirttiğimiz on dokuz derecede sabit tutacaktır. Bir kez daha bastınız, tatil modu çıktı. beş derecede sabit tutacaktır. Bir kez daha bastınız, program tuşu çıktı. İşte yapmış olduğumuz programı devreye alır. Haftalık ayarladığınız programla istediğiniz saatlerde girmiş olduğunuz sıcaklık değerlerini getirir. Her hafta girmenize gerek yok. Pazardan sonra tekrar pazartesiye geçerek aynı döngüyü sürdürecektir. Burada bu ayarlamayı yapalım. Gece on ikide gece moduna geçsin. Devam edelim. Saat sabah dokuzda gündüz moduna geçsin. Bakın burada artık görünmeye başladı. Görünmeyen değerler görünmeye başladı. Gece yirmi üçe kadar gece gündüz moduna devam etsin. Bir sonraki güne geçelim. İkinci güne geçti. Yine gece on ikide gece moduna geçsin. Sabah dokuzda gündüz moduna geçsin. Yine üçüncü günde gece moduna geçsin. Gündüz moduna geçsin. Dördüncü güne geldik. Gece moduna geçsin. Saat dokuzda gündüz moduna geçsin.
Beşinci gün gece moduna, gündüz moduna, altıncı güne gelelim. Yine gece modu, gündüz modu, yedinci güne geldik. Yine gece modu, sabah dokuzda tekrar gündüz moduna geçiyor. Ve ayarladık tüm haftanın yedi gününü. Ne yapacağız burada? Bunu uzun süreyle basılı tuttuğumuz zaman hafızaya aldı. Ondan sonrasını tamamen kur tuşuyla yapacağız. Bir kere bastık. Tatil modu beş derece istenilen oda sıcaklığı. Mevcut olan oda sıcaklığı yirmi derece. Bir kere daha bastık. Gece ha, bir kez bastık. İstem, e, ayarladığımız yirmi iki derece. Şu andaki ortam sıcaklığı yirmi derece. Bakın ateşleme yapmış durumda. Şu anda normalde kombiye bağlı olursa kombiyi çalıştırıyor olacak. Ve tık sesini duydunuz, çalıştırdı. Bir kez daha bastık. Kilitten çıkartalım. Bir kez daha bastık. Gece moduna geçti. on dokuz derece istemiş olduğum sıcaklık. Şu anda yirmi nokta bir derece. Haliyle kapalı durumda. Bir kez daha bastık. Kapattı. Tık sesini duydunuz, kapattı. Bir kez daha bastık. Tatil modu beş derece istemiş olduğumuz sıcaklık. Ama şu anda ortam yirmi bir, yirmi nokta bir derece. Bir kez daha bastık. Haftalık program çıktı. İşte burada yapmış olduğumuz programı döngü devamlı yapacak. Bakın ateşleme yaptı. Şu anda alev resmi gözüktü. Ve ateşleme yaptı. Kombiye bağlıysa el çalıştıracaktır. Şurada buna şeye dikkat etmeniz, dikkat etmenizde fayda. Burada şu kilit resmine dikkat etmenizde fayda var. O kilit resmi olduğu sürece tuşların hiçbiri çalışmayacak, çalışmayacaktır. O yüzden e, herhangi bir işlem yapmadan önce şu tuşa birkaç saniye basılı tutup kilit resmini kaldırdıktan sonra istediğimiz işlemleri yapabiliriz buradan. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.